Herkese merhabalar. Annemle İlişkim Atölyesi ile ilgili bir takım sorular geldi sizden. Onlara kısa bir videoda cevap vermek istedim. Annemizle ilişkimizi düzeltmemiz neden bu kadar önemli diyorlar. Ya da işte evet kilo problemim var, anneme de kızgınım, bunu da değiştirmek istemiyorum, ne yapabilirim diyorlar, diyorsunuz. Annemizle ilişkimizi süper bir hale getirmek zorunda değiliz. Ya da hissetmediğimiz bir şey yapmak zorunda değiliz. Zaten evren kül yutmuyor. Biz numaradan da yaparsak orada gerçekleşecek olan şifa ya da iyileşim neyse dönüşüm gerçekleşmeyecektir. Siz gerçekten bu çalışmaya hazırsanız, kalbinizi annenize açmaya hazırsanız ya da ilişkinizi derinleştirmeye hazırsanız buyurun gelin. Hiçbir yöntem mucizevi bir yöntem değildir. Her yöntem gelişmeye ve dönüşmeye dair açılan bir kapıdır. Ama şunu unutmayalım, hayatta ilk ilişkimiz annemizle başlar ve orada kopyaladığımız ilişki modelini tüm ilişkilerimize uyarlarız. Bu gerek sevgili eş ilişkilerine, gerek çocuklarımızla olan ilişkilere ya da yaşamın tüm alanlarındaki ilişkilerimize yansır. Dolayısıyla hayatımızı daha rahat ve keyifli bir yerden yaşamak için o başta eğer annemizle olan ilişkide bir yaramız, bir acımız varsa oraya gidip orayı birazcık pansuman etmek belki. Bazıları için derin bir ameliyat, bilmiyorum bunu. Siz ne kadar müsaitseniz buna, ne kadar almak isterseniz orada bir şifalanma, bir iyileşme için bir araya geleceğiz. Eğer yaşamınızdaki ilişkiyle ilgili alanlarla ilgili sıkıntı yaşıyorsanız bu atölyeyi denemenizi tavsiye ederim. Gelin, görün, bakın. Birçok teknik kullanıyoruz atölye içerisinde. Farkındalık metotları, meditasyonlar, aile dizimi, atalarımızda bağları güçlendirme, birçok deneysel çalışmalar yapıyoruz. Merak edenleriniz olursa diye bu videoyu çekmek istedim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.